Oğlum Enderman'ler beni kovalıyor.
<laughs> Aykut'a bak.
<laughs> Yardım edin lan. Ah. Say.
Veteranlar bilir bunları.
Dan portalın içine düştü.
<laughs> Lan dünyaya gitti amına koyayım.
Vurun vurun kılıçla vurun oğlum, ciddi değil.
Oha! Oha!
Aa. <laughs> Ayağım kaydı.
Lan ya.
<laughs>
<laughs>
Masanız.
Çekilsene. Siktir.
Lan dur.
Aga ne oluyor? <laughs> Sikim ne oluyor?
Beni görmeyin oğlum.
Bana ışınlanın, ben
Sağ
Dünya.
respawnlanmadım.
Hepimiz dünyadayız.
Herkes öldü amına koyayım bir an.
Ay! Yarın YouTube'dan izlersiniz.
Ya ooo. İzlersin kendine.
Abi.
<laughs>
<laughs> Neyi izleyeceğim? Oyunun yarısı yok.
<laughs> Aga cidden. Oyun yok bende.
Oğlum hepsi hareket etmiyor.
Oğlum burada ya.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Lag'dan <laughs> gidiyormuş ya. Ben de altımızda sandım.
Burada durdu lan.
Salak burada duracak tabii. Son mesafe pınarı ondan.
kırıldı mı şimdi?
Evet. Ha, kırılmadı, geldi biri.
Ne bahçeyi göremiyorum.
Nereye gidiyor oğlum?
Ha gidiyor.
Ha, gidiyor.
Gidiyor gidiyor.
Kırılma, kırılma, ne olur kırılma, ne olur kırılma.
Oğlum telif yiyeceğiz, kapatın şu müziği. Durdum.
Bir arkada ne çalıyor?
<laughs> Kurtlar Vadisi.
Kurtlar Vadisi.
<laughs>
Aa, köy bu.
Düşünsene Kurtlar Vadisi'nden telif yiyorsun.
Aa. Polat Alemdar'dan telif yiyorsun.
Yiyebileceğin en rezil telif herhalde. Oha
Dedim burada.
Ben kalk dedim mi kalkacaksın.
ağaca bak. Koca ç*** koyayım.
<laughs> Evdekini hiç görmedin sanki.
Evet ki bu kadar değil kardeşim.
<laughs> Yavuz nerede?
Aa.
Aa.
Oha.
Kulağım.
Ben
Benim evim. <laughs>
Eksiyiz beyler, bir dakika.
Hayat eve sar diye ne ne bizim oradaki şehir. <laughs>
daraldım iki açış şunu.
Ve ev yıkıldı ama.
Kerpiç ev.
<laughs>
Aa burada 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 aşağı iniyor, aşağı iniyor.
Oha piç dedi.
Nasıl?
Aşağı indi burada.
Hadi lan.
Emrecan küreği ver.
<laughs> Emrecan küreği ver.
Oh.
Kazmadım aşağı. Ananın
Kazın lan.
kafama da atlamazsın.
<laughs> Bak aynı yere.
Oha.
Oh!
Ya kim bu?
<laughs> Yarı can kaldı.
Nerede?
Lan dur da çıkayım, o kadar hızlı kazıyorsun ki sağa sola gidiyor.
Aa bu burası burası.
Salak
Bu kim?
Abi.
demiştim.
End'e gidiyoruz Nisasu.
Geliyorum.
End'e mi gidiyorsunuz?
Arkadaşlar yol açıyorum.
Evet bak tapınağı bulduk.
Nasıl buldunuz?
Hemen reklam yap zaten. Push.
E, Ender Pearl'leri boşuna mı topladık Saftirik?
Oha!
Saftirik.
Ender Pearl.
İki kalbim kaldı.
Creeper var.
Arkadaşlar.
Patlasın Creeper ya.
Abi niye patlıyor?
Oğlum ne güzel yer lan burası.
Aa,
Abi açmasan
Abi sen çok yersin ha.
Creeper var.
Aa knockback iki çıktı. on üç diski buldum.
Arkadaşlar kütüphane bulursanız kütüphane bulursanız kırın. Kitap lazım.
on üç diski buldum.
kitap mı lazım?
Evde dolusuyla on üç diski var.
on üç diski. Bayılırım.
T P Etol Aykut.
Gel gel buldum, adam buldum. Push.
Ben buldum lan.
Hadi göz gözleri koyun.
Göte bak, hemen üstüne alıyor.
Koyun koyun koyun
Dındırı dındırı
Bir boka yaramıyor.
koyun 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 koyun.
dındırı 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 dındırı.
Kaç kişisiniz?
O çıkan ses çok güzel koyunca.
Burada fazladan bir göz daha olmalı.
<laughs> Sesini alayım da şunu.
Her videoda öyle oluyor.
Ş T.
Durun yerinde koyacağım, koyacağım sizi.
Memati göremiyorum. Oh.
Hadi. Hadi.
Let's go.
Atlıyor.
Bismillah.
Yanıyorsun.
Lan lava girdim.
Bismillahirrahmanirrahim. Has ben de.
Ben de lavdayım şu an.
Ah fuck.
Arkadaşlar.
Bölge.
Sol.
Hadi başlayın.
Hadi başlayın.
Run.
Ben ben kesiyorum o zaman. Sen izle.
Bende kimse kıpırdamıyor.
Ah!
Nasıl?
Önce şu can doldurduğu şeyleri kıralım da öldürürüz.
Ha doğru.
Tamam, bu kırılmış. Bunu kıracağız.
Oyunun sesleri nereye gitti lan?
Orada falan yok.
Agalar grubunda asla nereye diye sorun.
Kırıyorum.
Oha.
Ben böyle
Aa.
Hayır ya.
Gergin.
Bu kenarda durmak zorundasın.
Ne böyle dursam?
Ee, bir tane mi kaldı?
O da mantıklı.
Evet.
Ben bir tane kırdım. Daha dolu var oğlum. Bir tane ne?
Hayır oğlum, ben kırdım bayağı.
İlk de oraya çıkmış.
Ha, evet bir tane kalmış.
Tüh, sıyırdı.
Aykut vur onu. Yemin tutmuş.
Vurmayı deniyorum ama
Hadi.
Ben vuracağım vuracağım yakında.
Aa.
benden bayağı uzakta.
Ben diyor.
Gözüyle ineriz arkadaşlar.
Heh.
Vurdum.
Helal.
Vurmadım. Abi
Tamam bitti mi?
<laughs>
buraya düşmüştü.
Ben Dragon'a vuruyorum şu anda.
Bak. Ender Dragon nereye sabitleniyor biliyor musunuz? Tam ortaya sabitleniyor.
Bro, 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 bloğun içinden geçiyor ya.
Aynen buraya yapışıyor. Burada duracağız.
Veteranlar biliyor bu oyunu. Hadi bakalım.
Nereye oturuyor?
Tabi tabi.
Hadi.
Biz bu oyuna on üç yılımızı verdik.
Hadi vurun, vurun. X P'ler düşer hadi. Yumurtası nasıl oluyor?
Saat sekiz mi?
Dur bakayım.
Çek buraya, çek buraya.
Dursa bir keseceğim mi?
Bir de lag olmasa attığım oklar gitse.
Hayat bayram olsun.
Yıldız geldi.
Geber lan.
Dur abi al. Aa, biraz sert vuruyor.
Allah.
O.
Oha. Sıkıştı. Sese bak.
Sıkıştı sıkıştı dalın.
Ölüyorum lan.
Yanıyor, yanıyorum.
Görüyor görüyorum.
Oha. Fırlatma beni.
Ağlak.
O ok işlemiyor lan.
Vurun vurun kılıçla vurun oğlum, dibindeyim.
Oha!
Oha!
Oha nereye?
Lan sağ.
Bir tane
Bak çekeceğim. Bekleyin şimdi burada takılın. Yine gelecek.
Bitiyor.
Herif bot botanik bahçesi
Erkeksin ya.
Aa!
kurdu.
Bu ne lan?
Kuleler kırıldı.
İşte kardeşim Bursa'da var ya.
Yanıyor yanıyor. Yanıyor. Allah.
Oğlum hepsi Ender Dragon'a gidiyor.
Ne yapıyor lan bu
Aa,
Oha.
Enderman?
vurdu çünkü az önce onu.
Bir savaş başladı.
Yanıyor yanıyor.
Emcan kaç okun kaldı?
Ninja, ninja.
Ee, elli sekiz.
Kale kapat oğlum.
Kırmızı kapı.
Oha bende on dokuz tane var daha kaldı.
Ne yapayım kanka?
Oğlum Enderman'ler beni kovalıyor.
<laughs> Aykut'a bak.
<laughs> Yardım edin lan.
Oğlum nasıl ölüp duruyorsun lan Yavuz?
Yavuz öldü yine.
<laughs> Yavuz ölüp duruyor.
Buraya kim çiçek ekiyor?
Aykut iyi kaç oğlum.
Ya bütün Enderman'ler beni kovalıyor. Bu nasıl iş?
Aa benim iki tane adamım var.
Dur gel.
Etraf
Lan kılıcım yok oldu.
Bugün altın topluyor.
Hı.
<laughs> Nasıl?
Aa bu ok bitmiş ya.
Demir de saldırıyor.
Çekmemiz lazım tekrar.
Ben de dokuz tane var al.
Nerede?
Geliyor geliyor.
Ha geliyor iniyor iniyor. İniyor buraya. İniyor iniyor.
Gel gel. Amına koyayım gel.
Göz boşu boşuna.
Allah.
Ben
Önder
ne oldu?
Oh. Aa ben öldürdüm.
G G V P bro.
Eziksiniz oğlum siz.
S G.
Evet. Elim
X P.
Topla X P'leri de.
burada.
Ağlama sonra ben Nether'a git.
Enç basacağım ben bunlarla.
Uzak dur.
X X X X X
Çekilin. Bize verin
Ben
Götüme sokacak halim yok.
X P'leri.
götüme sokacağım.
X X X.
Abi böcek
End yumurtasını getirelim.
Ya hepsini siz aldınız, inanılmaz ya.
Lan içimde.
Abi şunu baltayla mı oluyor?
Arkadaşlar durun şimdi bu nasıl olacak biliyor musunuz? Ben biliyorum. Bekleyin.
Piston getirdin mi?
Hayır. Meşale alabiliyoruz.
O,
Evet.
Havalar.
o eskidendi de sahi.
Veteranlar bilir bunları.
Lan portalın içine düştü.
<laughs> Lan dünyaya gitti amına koyayım.
<laughs> Gerçekten mi?
Portalın içine düştü. Bahadır portalın içine düştü.
Evet.
Ya ne yapayım? İçinden mi alayım?
Hadi gidiyoruz.
Oğlum.
Dünyaya düşmüştür o zaman.
Aga dur, şeye gitmeyeceğiz mi şu
Hadi.
Öyle demeyin.
salak yere?
Hadi atlayın portala.
Evet gideceğiz ben. Ama gel gel gel.
Nasıl gideceğiz oraya?
Bakın şimdi.
Rahmet.
Nereden ipten gitmeyin demiştim. Abi
Şimdi gemi bulma vakti.
Ya Enderman bir git.
Ha?
Heh.
Aa, burayı
<laughs>
Bu neymiş ya?
Enderman gidelim de şey yapalım bari.
Bun bunlar bambu gibi mi? Nasıl bir şey bu ya?
yemek yemek. O kadar da bilmiyordum.
Tabii tabii.
Shulkerler sevmiyorum de shulker
Ah be kırılmadı.
The
Işınlandı yaratık.
sanıyordum.
city at the end of the game. Başarıma bak ne kadar havalı.
Burada parkurla çıkacağız arkadaşlar.
Avlı.
Hepimiz yapmazsak
Tam doğru.
İttirmeseniz.
Hadi hepimiz aynı anda çıkalım da.
mekaniği olduğu için.
<laughs> Bütün
Sevmiyorum. Bu dar alan
Tabii tabii.
eğlencemiz.
parkurlarını hiç sevmiyorum abi.
Dostum onlar seni çok seviyorlar.
E buradan direkt oraya atlanmaz mı?
Dostum neden sevmiyorsun?
Gemi nerede? Gemi? Gemi yok ki.
Şeker kabuğunu öldürelim.
Gemi ayrı ya, gemi ayrı.
Gemi mi oluyor burada bir de? <laughs> Adam havada uç.
Oha beyler.
Beyler bay bay.
Şeker kabuğunun
Oha.
Oha.
içinden bu çıktı ama
Patlama kurma.
Shulker shell çıktı lan.
ama o ne işe yarıyor işte?
Oğlum. Manyak bir loot verdi.
Ne diyorsun?
Aha şey lan bu.
Aa havada havaya
Ender chest.
Abi uçuyorsun.
Bay bay kardeşim.
şeker kabuğu size çarpınca havada yükselme veriyor.
<laughs> Diri.
<laughs>
Nedir uçuyorum.
Ama bitti.
Aa.
Tamam.
Ah be, havada hareket yapamadım.
Netflix dizisi. Ay uçuyorum.
Herkes Bahadır'a ışınlanıyor.
Aşık yüz bir.
Dostum gemi yok ki.
Niye Bahadır abi de ışınlanıyor?
Elektriği nereden alacağız?
Aman.
Gemiden.
O zaman bir tane daha aramaya devam edeceğiz bunlardan.
Evet.
<clears throat>
Bunlar ne işe yarıyor?
Bu nasıl tespit?
Çok iyi tespit kardeşim.
Çok iyi tespit.
Bunları
Aşağı ineyim mi ben?
Şu
alın bence.
Şey.
blokları toplayayım Bahadır, build yapar.
Merdiven yapabiliyorsunuz bununla.
O
Yol yap.
<laughs> Takip miyim? Lan ya.
<laughs>
<laughs> Yok.
La. La ölerek ışınlandım.
<laughs> Sırf mi oynuyoruz gerizekalı?
<laughs> Alt kırmasanız.
Yemin ediyorum zarar. Pezevenk. Allah.
Aa şey buldum. Yumurta dünyada.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Yumurtayı buldum.
<laughs>
Göte bak da hoca lan.
Terbiye var çocukta.
<laughs> Khontkar abim ya. Yedi sansürü.
Adam, anam babam olmasa kadınlara daha fazla saygı duyarım. Hiç öğretmeseler. <laughs>
Kötü bak kocaman.
Ya böyle iş piç.
Mehmet Er hoş ama.
Bebeğim bir günden fazla duramam yanında. Ay.
Ee, nerede o be?
Khontkar karıyı buldu. Sürekli klip, klip çekiyor onunla.
Oğlum Khontkar evli.
Karşıya yol yapabilirim.
Birisi gene aşağı düştü.
Birisi karşıya ışınlanmaya çalıştı. <laughs>
<laughs>
Oğlum nasıl rüzgarını mı hissettin bu?
Aynen kır amını Joker'i.
Hayır ama düşerim.
Ya salak. Aga pardon, Aykut'u kıracaktım.
Çekilsene. Siktir.
Lan dur.
<laughs> Aga ne oluyor? <laughs> Ne oluyor?
Hepiniz ölmeyin oğlum.
<laughs> Bana ışınlanın, ben
Sağ
Dünya.
respawnlanmadım.
Hepimiz dünyadayız.
Herkes öldü amına koyayım ya.
Ay.
<laughs>
<laughs> Aa, sikeceğim.
bir tane akıllı adam arıyorum.
Arkadaşlar çok yapmayın.
Biraz.
Aa, <laughs> ayağım kaydı.
Oğlum yapmayın bak durun şuradaki yolu çizeceğim.
Gördünüz mü yumurtayı?
Ananı.
Salak biz evde doğuyoruz, sen orada doğuyorsun.
Aha. Nasıl ya?
O yumurtayı sen alsana meşaleyle.
Tamam bir dakika görüşüm alayım.
Dur sana vereyim meşalemi.
Nasıl yapıyoruz?
Öldü zaten şimdi.
Altına mı koyacağım?
Hani
Altını kıracaksın kumu.
Ha oraya mı?
bakın buydu gerizekalı.
Elini kolunu.
Ya gitti.
Salak orospu. De- ben de aynısını yaptım zaten.
Salak herif.
Bu sefer güzel attım. Gel.
Hı.
Yapsaydın olurdu.
Göte bak kocaman. Nereler kocaman.
<laughs> Hepsi gelmiş, şuna bak.
<laughs> İşte bak kocaman.
Yumurtayı aldım beyler.
Çete bir arada tekrar.
<laughs> Gang gang.
Çete var ya.
Gang.
Bu çete umarım Ramazan'ı göremez.
New Gucci, new Diesel, new chain.
Bütün Enderman'lere vurduğum için hepsi bana fokus.
Arkadaşlar gayet eğlenceliydi.
Oha ne oluyor Bahadır?
Bana
Aga sağ ol.
Elytra vermiş.
Uçun arkadaşlar, uçun özgürlüğe.
Aa Bahadır
Aynen aga uçalım.
<laughs>
<laughs> Uçtum bak.
Seninkinde O'lar var.
yanından.
Evet, bende Optifine Cape var ya, bende O yazıyor Elytra'da.
Salak ne yaptın?
Aynen biliyorum çünkü
<laughs> Nasıl ya?
Ben de öleceğim şimdi, uçuyorum.
Aranızda Optifine kullanan var mı?
Ben.
Ben.
Abi gidiyor.
Elytra'ma baksana. Elytra'ma baksana.
Abi gidiyor.
<laughs> Aga hangi elytra?
<laughs>
Benimki de.
Ölüyorsam. Heh, oha.
bir de Bahadır abim bana
O o yazıyor.
Tamam ben evdeyim arkadaşlar.
Tuğrul abim mi?
Anlayan anladı.
Köyüm gerçekten eğlenceliydi.
Şu yapmaya çalışan.
Ya Enderman'leri öleceğim şimdi.
Ben de eve gideceğim.
Çık oradan seni
<laughs> Twerk yapıyordum.
Bakın ne adadığım adaklara bak, yok artık.
birisi.
Oha.
Dostum hadi buraya gelip uçun. T P atın.
T, B, T, B, T. Hayır, bunu açar mısın?
Oha.
Çok iyi adakmış.
Birisi Tanrı'nın huzurundan bir şeyler çalıyor.
Çalma çalma. Onlar benim.
<laughs>
Lan.
Bilgisayarımda.
Herif zaten uçuyormuş.
Ben uçarken ışınlandım.
Geliyorum.
Wow. Köyün büyüklüğüne bak yuh.
Ağzım açık.
<laughs> Köye bak koçum.
<laughs>
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Didn't even get to cross.